Birbirine olan uzaklıkları her yerde aynı olan doğrular hiçbir yerde kesişmediklerinden paraleldirler. Paralel doğrulardan bahsediyor. Aşağıda birim karelere ayrılmış zemin üzerinde bir bilgisayar programı kullanılarak oluşturmuş altı farklı uçağın kodlarını, aynı andaki konumlarını ve rotalarını gösteren bir ekran görüntüsü verilmiştir. Yukarıda ekran görüntüsüne göre, yukarıdaki ekran görüntüsüne göre uçaklardan hangilerinin rotaları birbirine paraleldir diyor. Şimdi paralel olması için ne yapmamız lazım? Yani şöyle olabilir paralel. Başka şöyle olabilir. Aynı doğrultuda olabilir. Mesela ikisi de yukarı aşağı doğrultusuna gidebilir. Veya ikisi de biri bu tarafa biri bu tarafa şu şekilde olabilir. Şimdi bir bakalım. Şimdi bakın düz gidiyor bu. Başka düz var mı? Veya sola doğru giden var mı? Yok. Bu gitti. Buna olmaz. Şu şekilde giden şu şekilde. Şununla şu olabilir. Bakacağız. Bununla şu olabilir. Bir bakalım. Nasıl buluyoruz paralel oldu? Mesela F sıfır dokuz ile A altmış dördün birbirine paralel olup olmadığını bulmak için şunu yapacaksınız. Dikkat edin. Geçtiği köşeleri bulacaksın. Mesela tam geçtiği köşeye bir bakalım. Şu köşeyle iki köşe aldım. Şu köşe. Şimdi bu şöyle saydığımda üçe bir gidiyor değil mi? Bir daha üçe bir. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. altıya şu köşeyle şu köşeyi de alabilirsin. Tam köşeyi bulacaksın ama. Şöyle altıya iki de diyebilirsin. Genelde üçe bir. üç sol bir yukarı. Bir bakalım şuna. Şu köşe ve şu köşe. Aldım ikisini. üç sol bir yukarı. üç sol bir yukarı. Eğer aynı şekilde gidiyorsa, üçe bir gidiyorsa bu da nedir? Bunlar birbirine paraleldir diyoruz. Aslında cevabımız çıktı. A altmış dört ile F sıfır dokuz birbirine paralel. E şunlar da paralel birbirine benziyor mu? Paralel olup olmadığına bir bakalım. Şimdi mesela iki tane köşe aldım şuradan. Şu köşeyi aldım. Bu ne? iki, ikiye bir. iki sağ bir yukarı. E şunun geçtiği köşeye bir bakalım. Tam olarak şurası ikiye birden geçiyor mu? Veya ona da bakabiliriz. ikiye birden geçiyor mu? iki sağ bir yukarı. Bak şuraya geliyor. Buradan geçmiş mi? Geçmemiş. Demek ki bunda bu birbirine paralel değil. Başka şuna bakalım. Mesela şu köşeyi aldım. ikiye birden geçiyor mu? Hayır. ikiye bir nerede kalıyor? Şurada bak. Buradan geçmemiş. O zaman bu da bunlara paralel değil. Cevabımız Denizli olacak. Yani ne yapıyoruz? İki tane köşe alıyoruz. O köşelerin geçtiği, e, şeyleri, kareleri sayıyoruz. Ona göre paralel olup olmadığını buluyoruz. Diğer bir sorumuz. Son konularla alakalı bu da. Prizmalar verilmiş. Küp, dikdörtgenler prizması, kare prizma, dikdörtgen prizma. Bu şekilde şekillere göre üst üste konularak yeni şekiller oluşturmuş. Yukarıda dört farklı prizma var. Bu prizmaların bazılarının ayrıt uzunlukları, yani bir kenarına biz ayrıt diyoruz. Şuraya mesela. Şurası yedi ayrıt. Şurası dört ayrıt.
Prizmalar aşağıdaki gibi farklı biçimlerde üst üste koyuluyor. Tamam. Görüyorsunuz zaten şekilde. İkinci şeklin yüksekliği birinci şekilden büyük, üçüncü şekilden küçük. O zaman bu ne demiyor? Demek şu orta ikinci şekil birinci şekilden büyükse o zaman bu küçük oluyor. Birinci şekil küçük demektir. O zaman ikinci şekil üçüncü şekilden küçükse üçüncü şekil en büyük. Büyük. Bakalım buna göre santimetre cinsinden kırmızı prizmanın yüksekliği hangisi olabilir? Kırmızı prizma hangisi? Şu. Kırmızı prizma şu. Şu turuncu prizma, mavi, yeşil. Burada nerede kırmızı prizma? Şurası. Şunun yüksekliği. Şunun yüksekliği hangisi olabilir? Onu soruyor. Bir bakalım. Şimdi şunun şekilleri küçük, orta, büyük olduğuna göre bir bakalım. Şurada yeşilin şu kenarına bak, yedi. Burası yedi. İki tane de mavi. Küp olduğu için küpün bütün kenarları ne? Eşittir birbirine. Karedir. beş. O zaman şu yükseklik beş, şu yükseklik beş. Yani şu şeklin toplam yüksekliği beş, on, on yedi mi? Burası on yedi. Şu şeklin yüksekliği on yedi. Şöyle yazalım. Şuna bakalım. Şunu e, kırmızıyı bilmediğimiz için yapamıyoruz. Şuna bakalım. Şu turuncu. Turuncunun altta neresi? Şurası var. Bak şurası. Şurası ne? altı mı? altı. Bakıyoruz. altı burası. Yeşilin dik hali. Yeşilin dik hali neresi? Dik şu. on beş. altı artı on beş bunun yüksekliği. Şöyle yüksekliği e, tabandan tavana kadar altı artı on beş kaç? yirmi bir. O zaman bunun yüksekliği yirmi bir. Bununki on yedi. Arada olan şeklin yüksekliği de on yedi ile yirmi bir arasında olacak. Ortada olduğu için. Ama şunu biliyorum ben. Şu mavi küp. Küp olduğu için burası kaç? beş. Şimdi on yedi ile yirmi bir arasında olacak bu şekil. O zaman kırmızıya kaç ekleyebilirim? Kaç olabilir diyor. O zaman şıkları deneyelim. Şimdi kırmızıya on beş desek on beş artı beş bu şeklin yüksekliği yirmi olur. Bu aralığı sağlıyor mu? Sağlıyor. Cevabımız Adana olacak. Deneyelim. on yedi olsa burası on yedi artı beş yirmi iki. Bak bundan büyük oluyor. Olmuyor. yirmi olsa yirmi artı beş yirmi beş olmuyor. yirmi bir olsa yirmi altı olur. Olmaz. Bu aralıklar sağlamaz. Cevabımız o zaman Adana on beş olacak. Diğer bir sorumuz. Otopark ücretleri verilmiş. Aşağıda otoparkın ücretleri verilmiştir diyor. Alışverişe giden Mehtap Hanım otomobilini bir otoparka bırakıyor. Alışverişini tamamladıktan sonra otomobilini alıp otoparktan çıkarken saat on sekiz kırkı gösteriyor ve on beş buçuk lira on beş T L elli kuruş ödeme yapıyor. Buna göre e, on beş T L elli kuruş ödeme yapıyor. Buna göre Mehtap Hanım saat kaçta otomobilini bu otoparka bırakmıştır diyor. Şimdi on beş T L elli kuruş neresi? Şurası. Yani otoparkta kaç saat kalmış? üç saatle altı saat arası kalmış ki on beş T L elli kuruş vermiş. Şimdi o zaman üç saat kalmış olsa diyoruz. on sekiz kırkta çıkıyorsa on sekiz kırkta üç saat kalmış olsa örnek veriyorum.
Yani on beş kırkta bırakmış olabilir. altı saat kalmış olsa, altı saati çıkarırsam on iki kırkta bırakmış olabilir. Şimdi o zaman bu arada e, olacağı için zaman on iki kırk ile on beş kırk arasında bırakmış arabasını. on iki kırk ile on beş kırk arasında olan saati bulalım. Bakalım on beş kırktan sonra on beş elli, on beş kırktan sonra on yedi on beş, on beş kırktan sonra bu aralıkta olan sadece hangisi var? on dört on var bu aralıkta. Demek ki bu aralıkta bırakmış ki üç ve altı saat arası sürmüş. on beş T L elli kuruş ee, ne vermiş? Ücret ödemiş diyoruz. Cevap Denizli. Bakalım diğer sorumuz. Bir masanın etrafında oturan dört öğrenci üst yüzeyi birim karelere ayrılmış olan masada kendi bakış açılarına göre geminin bulunduğu noktanın uçağın bulunduğu noktaya göre konumunu söylemektedir diyor. Buna göre bakalım. Çocuklar oturmuş görüyorsunuz. Gülberk, Mert, Eren ve Nil. Dört tane şeyi söylüyorlar. Buna göre hangi öğrencinin vermiş olduğu bilgi yanlıştır? Şimdi kendi bakış açılarına göre diyor bak. Kendi bakış açılarına göre şurası önemli. Direkt buraya göre de kendi bakış açılarına. O zaman bakalım. Gülberk. Gülberk nerede? Şurada. O zaman dönüyor. Diyor ki uçağın bir birim yukarısının iki birim sağında. Gülberk'i şöyle döndürüyorum. Yeniden okuyorum. Bak gemi uçağın bir birim yukarısının, gemi burada. Uçağın bir birim yukarısı bu taraf mı? Yukarısının iki birim sağındadır. Bir, bak bir birim yukarı bir, bir, iki. Doğru mu? Doğru. O zaman bu doğru. Gülberk bakış açısına göre bu taraf yukarı olur, bu taraf sağ olur, bu taraf sol olur, bu taraf aşağı olur. Geçiyoruz Mert. Mert'in bakış açısı. Mert'e döndürüyorum hemen. Ne diyor? Gemi uçağın iki birim aşağısının bir birim sağındadır. Mert'e döndürüyorum şöyle. Mert burada. Mert'in bakış açısına göre gemi uçağın iki birim aşağısının, gemi uçağın, bak uçağın iki birim aşağısının bir birim sağındadır. Bir birim sağ. Bak gemi diyor. Gemi uçağın iki birim aşağısının bir, iki, bir birim sağında. O zaman Mert'in bakış açısına göre bu da doğru. Tekrardan soruma geliyorum. Eren, gemi uçağın iki birim yukarısının bir birim solundadır. Eren'e döndürelim. Eren nerede? Aynı bu şekilde bakıyoruz. Gemi uçağın iki birim yukarısının, gemi uçağın iki birim yukarısı bir, iki, iki birim yukarısının bir birim solundadır. Bir birim solu. Doğru mu? Doğru. Nil, Nil'e göre uçağın iki birim aşağısının bir birim solundadır. Nil'e göre uçağın, gemi uçağın iki birim aşağısının, Nil'e göre gemi uçağın iki birim aşağısı. Şimdi uçağın iki birim aşağısının bir, iki, iki birim aşağısı burası.
Aşağısının bir birim solu, bir birim solu, bir birim solu. O zaman burada olması lazım gemi. Burada mı? Hayır. O zaman ne diyoruz? Hangisi yanlıştır dediği için cevabımız Nil olacak. Nil'i veren şık hangisi? Denizli'dir diyoruz. Diğer bir sorumuz. Sorular kaliteli sorular. Bir kenarının uzunluğu kırk metre olan kare şeklindeki bir bahçenin kenarlarına on metre uzaklıkta olan kare şeklindeki alana havuç, geri kalana lahana. Yani şurası havuç. Şu alana da lahana. Şurası da lahana olsun. Dikilecektir. Buna göre tarlada lahana ekilecek bölgenin alanı kaç metrekaredir? Hepsi metre olduğuna göre herhangi bir e, birim çevirmeme gerek yok. O zaman ne yapacağım? Tamamından bak. Tamamından e, şu ortadaki alana havuç olan olan alanı çıkarırsam, tamamından havucu çıkarırsam neyi bulurum ben? Lahana ekilecek alanı bulurum. O zaman tamamını nasıl buluruz? Kare olduğu için şurası kırk ise bir kenarı, burası da kırktır. kırk çarpı kırk. Kısa yoldan dört kere dört on altı, iki tane sıfır, bin altı yüz metrekare tamamı. Tamamından havuç. Havucu nasıl bulacağım? Havuç şurada kare olduğu için şu kenarı bulmam lazım. Bir kenarı bulursam yeterli. Peki onu nasıl bulacağız? Şöyle dikkatlice bakalım. Bakın şurası on sant, on metre. Şurası on metre. Şurası on ise burası da ondur. E aynı mantıkla şurası on ise burası da ondur. E tamamı şurası kırk değil miydi? Burası kırk ise burası da kırk. E ne kalıyor geriye? yirmi. E burası yirmi ise kare olduğu için burası da yirmi. Aynı mantıkla bak şu, şunu da yapabilirsiniz. yirmi çarpı yirmi de havucun alanı. yirmi çarpı yirmi ne yapar? iki kere iki dört. iki tane sıfır dört yüz. bin altı yüzden dört yüzü çıkarırsam şu kalan alanı, lahana alanını bulurum. bin iki yüz olarak cevabımızı buluyoruz. Cevabımız Bursa olacak. Son sorumuz. Şekillerin çevre uzunluğu hesaplanırken bütün kenar uzunlukları toplanır. Geometri tahtası üzerine eşit aralıklarla yerleştirilmiş çivilerden oluşur. Zeynep geometri tahtası üzerinde esnek olmayan beyaz bir iple aşağıdaki dikdörtgeni oluşturuyor diyor. Buna göre aynı ipi kullanarak yukarıdaki geometri tahtası üzerinde alanları birbirinden farklı kaç tane daha dikdörtgen oluşturulabilir? Şimdi bir sayalım. Ee, bunun çevresi mesela ipin uzunluğu ne kadar? Şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç, üç de burası, üç de burası. Yani üç, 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 dört kere üç, on iki olarak hesaplıyoruz. Ne? İpin uzunluğu. Şimdi dikdörtgen hesaplayacağımız için şöyle bir bakalım. Şimdi çevresi on iki olan ne olabilir? Mesela çevresi on iki olan, çevresi on iki ise şöyle dikdörtgenler oluşturalım.
Kaça kaç olabilir? E, yarısı şu iki kenarı altı olur. altı olması için bire beş olabilir mi? Kısa kenarı bir, uzun kenarı beş ise mesela çevresi on iki oluyor mu? Evet. Burası beş, burası bir olur. on iki. bire beş olabilir. Diyor ki alanları farklı. bir kere beş, beş. Alanı beş bunun. Bu böyle olabilir. Bu iple bunu oluşturabiliriz. Başka? ikiye dört olabilir mi? ikiye dört bakalım. Çevresi aynı ipin çevresi olacağı için dörde iki, sekiz, on, on iki oldu. E, alanına bir bakalım bunun. iki kere dört, sekiz. Alanı da sekiz. beş olabilir alanı, sekiz olabilir. Başka? Şunu bir artırıp bunu bir azaltıyorum. üçe üç zaten var mı? Var. O zaman başka bir şey yapabilir miyim? Yapamam. O zaman kaç tanedir diyor. Kaç tane alanı farklı dikdörtgen oluşturabilir? bir, iki, iki tane olarak cevabımızı bulacağız. Allah'a emanet olun.